Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'a gelen yeni bir güncellemeden bahsedeceğim. WhatsApp artık aramalarda I P adresini koruma özelliği getirdi. Bakın bunu nasıl açıklıyor? Diyor ki bu gizlilik ayarı tüm aramalarınızı WhatsApp sunucularından iletme yöntemiyle çalışır diyor. Yani aramanız doğrudan bağlanmaz ve aradığınız kişiye I P adresinizin bildirilmesi engellenir diyor. E, grup aramaları için zaten biz bunu uyguluyoruz diyor WhatsApp. Kişisel görüşmelerde ise yine bu seçeneği aktif ederek e, I P adresinizi koruyabiliyorsunuz. Bunu yaparsanız bir olumsuz yanı var. O da ne arkadaşlar? Arama kalitenizi düşürüyor. Bakın burada arama kalitesinin düştüğünü fark edebilirsiniz diye söylüyor. Nerede bu özellik? WhatsApp'a giriş yaptıktan sonra WhatsApp ayarlar bölümünde gizlilik sekmesine geliyorsunuz ve en altta bakın burada gelişmiş bölüm var. Aramalarda I P adresini koru diyorsunuz. Bunu aktif ederseniz I P adresini koruyarak hareket ve görüşme sağlamış oluyorsunuz. Aramalar tabiri geçiyor. Burada sesli arama mı, görüntülü aramada dahil mi? E, muhtemelen dahil olduğunu düşünüyorum. E, bu şekilde arkadaşlar aramalarda I P adresini koruma yapabilirsiniz. Tamir Takım Teknoloji'yle yeni ve faydalı bilgiyle buluşmak dileğiyle. Saygılar, selamlar.